Evet arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Çok uykum var, bayağı uykum var, o yüzden çok halsizim. Neyse, ee, bugün şimdi yine aynı zaten senaryo. Kardiyo yapacağım. Kahvaltım hazır. Dünden hazırladım. Kardiyo yapacağım. Spora gel, gel yemek ye falan filan. Şimdi size bazı şeylerden bahsedeceğim. Bazı değişikliklerden. Ee, en son önceki videoda bahsetmiştim zaten. beş bin iki yüzde dört haftadır alıyorum. Ee, ama yağlanıyorum. İşte çok fazla kilo alıyorum. Kilo almamın hafta bazında azalması gerekirken benimki artıyor falan filan anlatmıştım. O yüzden, e, dört haftadır beş bin iki yüz alıyorduk ama bir türlü işte bu, e, yavaşlamıyordu benim kilo alımım. O yüzden beş bine çektik. Çok ufak bir azaltma yaptık. İşte cornflakes vardı. E, yulafın üstüne döküyordum. O yok. Hiç yok. kırk gramdı zaten. Bir de yirmi gram da pirinç eksildi. Öyle. Ee, ne diyecektim? Heh. Onun dışında, ee, deload haftasına başladım. Deload haftasının ikinci günü. Salı günü, pazartesi günü başladım. Şimdi, e, biraz deload'dan bahsedeyim. Deload nedir, neden yapılır vesaire. Şimdi deload nedir? Yani deload aslında dinlenme. Bu kadar. Başka çok bir mevzusu yok. Vücudunun dinlendiği bir dönem. Peki vücudun neden dinlenir ve ne zaman dinlenmeye ihtiyacı var? Şu yüzden deload'a girmemin sebebi şuydu. Çok vücudumu yorgun hissetmeye başlıyorum. Başladım son dört beş gündür, hatta bir haftadır. Antrenmanlarda vesaire falan. Hani cidden setten çıktıktan sonra nabzım bir türlü toparlanmıyor. Çok yorgun hissediyorum. Hani normalden daha yorgun. Ultra yorgun. Hani hiç halim yok. Antrenmana gitme hevesim yok. Öyle yani çok yorgun hissediyordum kendimi. Bunun dışında ağırlıklarım artmıyordu. Aksine bazı tekrarlarım azaldı. Ee, işte formlarım çok bozuldu. Sanki hareketi ilk kez yapıyor gibiyim. Çok dengesiz falan. Hani bu gibi şeyler vücudun deload'a ihtiyacı olduğunun habercisi.
Kas yorgunluğu değil de vücudumun sinir sisteminin yorgunluğu var üzerimde. Yani fizik birikmiş vücutta. O yüzden de deload veriyorum. Yani bir hafta vücudu dinlendiriyorum. Peki bu dinlendirme nasıl olacak? Şu şekilde olacak. Ee, en azından ben öyle yapıyorum. Çok kişi farklı yapıyor bu arada. Hani çok farklı teknik gördüm şu zamana kadar. İşte eski bodyciler direkt spora gitmiyordu. Bir hafta, iki hafta kimisi duruma göre. İşte kimisi şöyle yapıyor. Spora gidiyor ama hani çok çok hafif. Böyle neredeyse çalışmamış gibi, ne bileyim, e, yarıya düşürüyor kiloları. Setleri yarıya düşürüyor. Her şey çok hafif yani. O zaman da yine tabii ki kendine bir şeyler katmayı hedefliyor. Ne yapıyor o zaman da gidip? Kilolar çok hafif, her şey çok çok hafif. O yüzden teknik teknikleri uğraşıyor. Bakıyor, formlarını düzeltmeye çalışıyor. Nasıl daha iyi hissederim, hangi açı benim için gibi gibi. Ya yine her zaman kendine bir şey katmaya çalışıyor. O yüzden e, heh, peki ben nasıl yapıyorum ona gelelim. Şu şekilde. Biraz karışık. Ya değil aslında da. Şöyle, e, şimdi bu hafta başladım pazartesi günü. İtiş, çekiş, bacak, bu üç antrenmanı yapacağım. Geri kalan itiş ve çekiş gününü yapmayacağım. Peki yapacağım günleri söyleyeyim. Nasıl yapacağım? Yani üç gün antrenman yapacağım. iki günkü antrenmanı yapmayacağım. Zaten itiş, çekiş, bacak, off, itiş, çekiş, off. O sondaki itiş çekişi yapmayacağım. Ee, dün itiş vardı pazartesi. Onu yaptım. Bugün çekiş var. Onu da yapacağım. Yarınki bacağı da yapacağım. Sonraki iki gün gitmeyeceğim antrenmana. Neyse. Şu şekilde antrenman yapacağım. Onu da söyleyeyim. Her, normalde her şeyi ben iki set yapıyorum. Bazı şeyleri üç set yapıyorum ama çoğu şeyler böyle fly'lar falan hariç veya lateral falan hariç çoğu iki set benim. O yüzden iki setlerin hepsini bir sete çektik. Üç setlerin hepsini de bir sete çektik. Yani tüm hareketleri bir set yapıyorum. Ama kilo bazında değişen bir şey yok. Yani seksen kilo kaldırıyorsan bir şey yine seksen kilo kaldırıyorsun. yüz kilo kaldırıyorsan yine yüz kilo kaldırıyorsun ama bir set sadece. Onun dışında bir de şöyle bir şey var. Benim genelde ilk setlerim sekiz on tekrar arasında sallıyorum. İkinci setimde on on iki veya ilk setim on on iki tekrar, ikinci setim on iki on beş tekrar aralığında bir tekrar istiyor benden. O yüzden şöyle yapıyorum. Bir set yapıyorum ama tekrar aralığı yüksek olanın setini yapıyorum. Yani ikinci seti yapıyorum genelde. Çünkü ikinci sette her zaman tekrar aralığım daha yüksek oluyor. Yani on on iki oluyor veya on iki on beş tekrar oluyor. O yüzden bir set yapıyorum ama dediğim gibi tekrar aralığı yüksek olan seti yapıyorum. Yani deload bu şekilde. Her şey bir set. Tekrar aralığı yüksek olan her şeyi bir set yapıyorum. İşte böyle üç idman yapacağım. Diğer iki idmanı yapmayacağım. Sonra haftaya aynı kaldığımız yerden devam edeceğim. Eğer, e, şimdi şöyle de bir şey var. Hani bunu ağladığım için yapmıyorum yani. Deload gerçekten ihtiyaç olduğu için yapıyorum. Ki kimi zaman ihtiyaç oluyor gerçekten. Çünkü bu kas yorgunluğu değil veya psikolojik bir yorgunluk da değil. Bu cidden vücudunun yorgunluğu. Hani yok, olmuyor. İstediğin kadar motive olmuş, motive ol, istediğin kadar iyi hisset, olmuyor. Ki zaten vücudun böyleyken iyi de hissedemiyorsun. Orası ayrı konu. Hani bir de şöyle de bir şey var. İşte en önemli habercisi zaten progresifin yapamamak. Yapamamak değil aslında, düşmesi. Ağırlıkların düşüyorsa, yani bir hafta değil ama mesela iki üç hafta art arta bir düşüş görüyorsan veya bir artış göremiyorsan hiç, yani burada bir sıkıntı vardır demek. O yüzden böyle zamanlarda vücudun dinlenmeye ihtiyacı var. O yüzden her şeyi geri çekmek lazım. Bazen geri çekmek de sizi bir adım ileri taşır. O yüzden dediğim gibi deload bu şekilde. Kilo artmıyorsa, takılıp kaldıysanız, formlarınız bozulmaya başladıysa, e, vücudunuzu, kasınızın değil de vücudunuzun gerçekten çok yorgun ve bitkin olduğunu hissediyorsanız ve bu sürekli oluyorsa, bu demek ki vücudunuzun deload'a ihtiyacı var artık. O yüzden bu şekilde. Yani yeni güncellemeler böyle. beş bin kaloriye düşmek ve deload haftasındayım şu an. Haftaya yine kaldığımız yerden devam ederiz. Onun dışında farklı bir şey var mı? Yok. Aynı. Bugün çekiş antrenmanı yapacağım. Ee, bu şekilde. Şimdi kardiyoya geçiyorum. Kardiyodan sonra Yemek yerim. Üç öğün yiyorum yine. Sonra salon. Ha bir de şey var. Onu da söyleyeyim. Üç öğün demişken. Beslenme nasıl değişti bu deload haftasında onu da söyleyeyim. Beslenmem yine aynı ama sadece pirinç azaldı biraz. O da şu kadar. yüz yüz elli gram arasında bir pirinç eksilt dedi bana. O yüzden, e, mesela altı yüz falan alıyordum. beş yüz seksen altı yüz alıyordum. yüz gram azalttım. Bu şekilde devam ediyorum. Öyle. Beslenmede çok bir değişiklik yok yani. Deload haftasında sadece pirinci yüz veya yüz elli gram eksik yiyeceğim. Onun dışında herhangi farklılık yok. Bu şekilde. Şimdi kardiyoya geçiyorum. Ee, büyük ihtimalle yemekleri çekmem. Ya da çok kısa kesitler alırım. Bilmiyorum. O yüzden antrenmanda veya yemekte görüşmek üzere.
Baby, want me do it, I be getting to the. Baby, want me do it, I be getting to the. Baby, want me do it, I be getting to the. Baby, want me do it, I be getting to the money. Know you hear the drums, I'm the Energizer Bunny. Took it from a jawline, put it in a tummy. I be smoking on hay, all my niggas getting scummy. Finish up the cookies, got some Henny on my breath. Don't know when it finished, there was plenty when I left. Touchdown, hitting any city, I finesse. Coke bottle, bitty, plenty titty in a dress. Rockstar lifestyle, look at how we living. Niggas on the bus, they be hating cause we driven. Gotta make it work when you work with what you giving. Hard to get your healing when you hurting for attention. Praying over water, talking to the dead homies. Help me manifest it, know he got some bread for me. Bitch, I really did it, I'ma talk it how I live it. Popcorn pimping, turning corners on a pivot. I really talk it how I did do it. They sent the Addy and I slid to it. I pop my shit because I been through it. I'm monumental with the Mac and I been through it. I really talk it how I did do it. They sent the Addy and I slid to it. I hit the function with my gin fluid. It's members only, how the hell they let you into it? Baby, want me do it? Hit a dab and hit a Dougie. Bitch, I been a problem since I hopped up out of Huggy. I been getting better, ain't no need for getting lucky. I be somewhere down in Texas, budget bigger than the Buckies. Calling up the homies, bring a chaser when you coming. Never let them see the type of paper that you thumbing. Tryna get my future baby acres for they running. Courtside ballin' with a Laker and an onion. Amazon baby legs longer than a week. Gym in the crib, help her out with that physique. Internet niggas better practice what you post. I'm from where they poppin' Glocks and packaging the dope. Living on the leash, got you moving like a simp. Ballin' on the beach, I be chewing on the shrimp. Winning my division, picture losing to a limp. Speaking country grammar, got her choosing on a pimp. Hey, I really talk it how I did do it. They They sent the Addy and I slid to it. I pop my shit because I been through it. I'm monumental with the Mac and I been through it. I really talk it how I did do it. They sent the Addy and I slid to it. I hit the function with my gin fluid. It's members only, how the hell they let you into it? I want to, I want. Look. I thirty-five with the top down, quick to tell a hater they should get like me. Seem like everybody wanna be the boss, but it costs and these lames ain't shit like me. Drop a couple bands on the crypto fans, know my shit go. I ain't gotta tell them what it is. Tell them I'm a grown ass man, so you'll never fool me with the cap you be selling to the kids. Shorty, we the lords of the land, we wavy. Bad little mama tryna have a nigga baby. In a coupe seat color like gravy. Children of the sun, why these niggas so shady? Boss talk with the wolf pack, I ain't never look back. Got a couple bands and I flip that. I be chillin' with my shorty, got the crib on karate, keep up, little baby, that's a kickback. Can't flex on a nigga living hate free, but he say real, but I know that nigga can't be. Pay a nigga up for the late fee, hit her from the side till I get home safely. Got three chains on me, neck strong than a bitch, checks long than a bitch, I'm up now. And I make little baby feel good in the hood round you, shorty can't put a cup down. Glide through your hood like soap on a runway. No sleep, check a bag on a Sunday. Get it in a moment, I don't gotta say one day. Be cool, he don't really want gunplay. Slide through your side like a spoon on ice cream. Say I'm falling off, baby, that's a pipe dream. Everybody win when they ball for the right team. Gotta shine like a star, I'm a light beam. Get into the cash, stop playing with me. Stop. You be in her D M, but she laying with me. Ain't really much you could say to a G. I'm on the road, I be everywhere they pay me to be. These niggas ballin' on the internet, stop. Don't I take some words and I turn them into profit. Retro three jersey, I'm the answer. Please stop hating on the king, that's cancer. About to sling an iPhone for the quick flip. Making magic in the mix like Bisquick. Turn it to a slip and slide on the slick shit. Showing love to the fans, get a quick flick. And my granny pick cotton, I'ma pick her a mansion. Scaling up the company, we thinking.
Evet, gördüğünüz gibi idmanlar bu şekilde geçiyor. Her şeyi bir set yaptım zaten. Ee, kilolar yine aynı ama. Şuralarda farklılık yok. Sadece dediğim gibi setler bir set. Antrenman bu şekildeydi. Şimdi eve gideceğim. Üç öğün daha var. Yine aynı şekilde. Ee, şey söylemeyi unuttum sabah. Ee, bir de ekstradan bir tane daha kardiyo ekledik. Haftanın beş günü yarım saat kardiyo yapıyorum. O altı gün olacak. Ama sadece deload yaptığım için böyle oluyor. Normalde yok. Ee, bu şekilde. Onun dışında Yemekleri çekemedim. Eve gittiğimden belki bir iki bir şey gösteririm. Onun dışında böyle.